Betem İnşaat ortaklarından Tümer Bezciler, inşaat sektörü ve Kocasinan bölgesi Yeni Pervane mevkiinde yapımına başlanan Betem Life'la Betem İn projelerinin özelliklerini anlattı. Tümer Bezciler, Kayseri'de ilk olma özelliğini taşıyan projenin yeşil bina olarak tasarlandığını ve dairelerde yenilenebilir enerji kullanılacağını duyurdu. Bezciler ayrıca projenin tasarruflu bina olarak tasarlandığına dikkat çekerek geleceğin projesini hayata geçiriyoruz ifadelerini kullandı.
Betem İnşaat olarak Kocasinan bölgesinde Yeni Pervane mevkiinde Betem Life adına bir projeye başladık.
Evet.
Bu bölgede bir projemiz daha inşallah hayata geçecek.
Hı hı.
O da Betem İn projesi. Şu an Betem Life projesi arkamızda görmüş olduğunuz üzere imalatına başladık. Devam ediyoruz.
Çok iddialı bir projeyle Betem İnşaat'ı kurdunuz. Beklentileriniz nedir? Ne gibi farklılıklarınız var? Bu izleyicilerimize aktarırsanız.
Evet. Betem İnşaat'ın bu Betem Life projesini diğer projelerden ayıran en büyük özelliği arkada gördüğünüz gibi billboardlarda da yazıyor. Kayseri'nin ilk yeşil bina projesi olmasıdır.
Evet.
Yeşil binayı biraz açacak olursak, yeşil bina projesi yenilenebilir enerji kullanan tasarruflu binalar diyebiliriz. Onun da detayına girmek istersek güneş enerjisi ve kojenerasyon sistemlerinden faydalanan binalar yapıyoruz.
Hı hı.
Diğer binalara göre bu binalarımız temel ihtiyaçlar olan elektrik, sıcak su ve ısınma gibi ihtiyaçlarının bir kısmını kendisi karşılıyor. Doğal olarak diğer binalardan daha tasarruflu binalar haline geliyor. Yeşil binanın avantajları öncelikle tabii ki Kayserimizin çok sevmiş olduğu tasarruf. Yani ısınırken, aydınlanırken, sıcak su kullanırken normal bir binadan çok daha tasarruflu bir şekilde kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra sadece tasarruflu olmasıyla değil projemizin önemli özelliği. Bizim projemiz aynı zamanda insan sağlığına da önem veren bir proje. Projemizde kullandığımız bütün malzemeler tasarrufa odaklı olmanın yanı sıra insan sağlığına zarar vermeyen malzemelerden de seçildi.
Hı hı.
Projemizin ekstra öyle bir özelliği de mevcut.
Hı hı.
Bütün kullandığımız ürünlerin hepsinin biz sertifikalı, kanserojen içermeyen maddelerden yapılmış olmasına çok dikkat ediyoruz. Projemizde alternatif olarak birbirine 3 çeşit sistem mevcut.
Hı hı.
Güneş enerjisi, güneşin olmadığı yerde mikrokojen, mikrokojenin olmadığı yerde, yani olmaması mümkün değil.
Evet.
Mikrokojenden verim alamıyorsanız bu sefer kaskat doğalgaz kombi. Yani yedeğin yedeği şeklinde sistemimiz mevcut. Bizim projemizde yeşil bina konseptiyle uyumlu olarak çalışabilen bir kere yerden ısıtmamız mevcut. Yani biz projemizde radyatör peteği kullanmıyoruz.
Hı hı.
Yerden ısıtma kullanıyoruz ama bu yerden ısıtma bu insanların aklında kalan eski sistem yerden ısıtmalar var. Onlardan değil tabii ki.
Evet.
Dünya standardında. Zaten çalıştığımız firmalar hep Dünya firmaları diyebilirim. Mesela yerden ısıtma ve pencere sistemlerinde Alman firması Rehau ile çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bugün Betem Life'a yapılan yerden ısıtma neyse Rehau Almanya'da da aynı sistemi yapıyor. New York'ta bir daire yapacaksa bu Betem Life'da gördüğünüz sistemin aynısını yapıyor. Yani biz en son sistem olan ürünleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Pencere sistemlerimiz dediğim gibi gene Rehau kullanıyoruz. Cam elyafından yapılan bir malzeme, kullandığımız pencere malzemesi. Dediğim gibi kanserojen salgılamıyor, ahşap gibi nefes alabilme özelliği var.
Hı hı.
Bunun gibi örneklendirebiliriz malzemelerimizi. Projemiz Allah nasip ederse 2015 Eylül ayında.
Hı hı.
2015 Eylül ayında bitirmeyi planlıyoruz. 4 blok birden teslim edeceğiz inşallah. Betem Life projemizde iki tip dairemiz var. 240 ve 290 metre brüt olmak üzere.
Evet.